Aklıma geleni soruyorum kardeş.
Markayı sadece başvuru süreçlerini, bu süreçte sadece sizler mi yapabiliyorsunuz yoksa bu herkesin yapabileceği bir şey mi?
Bu herkesin yapabileceği şey. Ama açıkçası insanlar şu noktada hataya düşüyor. Marka başvurusunu yapmak inanın iş değil. Burada asıl iş o markanın araştırılmasının ve yaklaşık 6-8 aylık sürecin yönetilmesini sağlamak. Yani bizim üzerimize düşen görev açıkçası burada vuku buluyor. Burada kaçırabileceğimiz en ufak bir dosya yine geri dönüşü olmayan sonuçlar yaratabiliyor. Markamız düşebiliyor. Düştüğünü fark etmiyoruz. Araya bir başkası giriyor, o tescil altına alıyor. Yani çok enteresan sonuçlar doğurabiliyor. Düşük ihtimaller belki. Sizin başınıza gelmeyebilir ama başının gelen tanıdıklarım var, müşterilerim var. Bu problemleri yaşayan insanlar bir yerlerde var. Bunu unutmamak gerekiyor.
Dolayısıyla eğer bir fikrimiz varsa aslında her konuda yapmamız gerektiği gibi, evet biz ağrı kesiciyi de kendimiz alabiliyoruz ama bir doktor tavsiyesi olduğunda işlevsel oluyor. Size de burada insanlar bir markası olsa dahi sonraki süreçlerde sıkıntı yaşamamak için ihtiyaç duyuyorlar.
Aynen öyle.